Sen. Kao. Siktim kao.
Yarrak gibi koş hemen. Yarrak gibi adamların üzerine koş.
Ya siktir git, iki kişi dediniz oğlum, ben ona göre koştum gerizekalı.
Yarrak var çünkü.
Benim scope olsa vururdum onu ya. Scope'um yok.
Bende vardı. 4, 6, 3.
Yetişemedim ki size.
Form up on me. Marked a location.
Reis yanıma gelsene bir. Bu kime benziyor?
Marked a location. Location.
Gördüm onu.
<laughs>
Nereye atlatıyorsun Kaan? Nereye atlatayım? İşaret var. Ya oranın loot'u hiç iyi değil de gelirim yine de.
Tamam bravo.
Ya nasıl değil, ben atlıyorum amına koyayım ya.
Kanka silah bulamıyorsun orada da gelirim ben. Sıkıntı yok dediğim gibi. Yumruk atarım.
Tamam atla, buraya atla abi. Bootcamp.
Ya bir siktir git amına koyayım. <laughs>
<laughs>
İki kişi geliyor yine. Tabii bu havada dört kişi olmazsa yayın.
Ha sorma ya. Nasıl sikeyim.
Ben havada iki kişi görmüştüm. Şerefsiz ayrılmışlar birbirlerinden.
Mücadele support denen bir şey yok ki. Geçmiş ağacın arkasında duruyor amına.
E yarrak adam o kadar ince ince kesiyor ki kafasını çıkarmıyor bile. Çıkarsa bir kere vuracağım amına koyayım.
Ya ben var ya onu 50 kere vurdum senin yanında olsaydım amına. 30 dakikaya gördün adamı.
Yarrak vurdun adam kafasını göstermiyor.
Bot.
Adamın canını görmedim mi ben çıkarken?
Ha. Direkt QBS çıktı amına koyayım. 4x. Oh.
QBS'in amına koyayım. Az önce adama vurdum vurdum ölmedi amına koyayım.
Ya siktir, nereye vurdun amına.
Rakip, ama rakibi izle yaptım canı bir amına koyayım.
Murat aleykümselam, hoş geldin.
Ne canım.
Ne ya yarrağımı yedim. Sana ben laf anlatayım.
<laughs>
Sen
Amına soktum botu ya.
Salak. Salak benden sürdü kanka. Sen oynayabilir misin? Kahveye kafa şey yapıyor. Hangara kafa atıyor amına.
Abi bu kadar küfür ettiğinizi
I got
Atarız.
bilmiyordum ya.
supplies.
Hemen.